Değerli izleyicilerimiz, şu anda Bafra Siemens Şubesi'ndeyiz. Uçarlara ait bu mağaza efendim deneyim mağazası aynı zamanda. Daha önce de dile getirmiştik. Çok özel bir mağaza bu anlamda ve Anneler Günü sebebiyle de çok güzel bir organizasyon gerçekleştiriliyor bugün burada. Hanımları, annelerimizi hatırlamak adına Siemens deneyim mağazasında poğaçalar pişiyor efendim. Bir taraftan da hanımlara ufak hediyeler hazırlanıyor, çiçekler hazırlanıyor ve gerçekten özel bir organizasyon gerçekleştiriliyor. Evet, öncelikle tebrik ederiz sizi. Belgin Hanım mağaza sorumlumuz. Şimdi kendisinden bu işin detaylarını almak istiyoruz. Nasıl böyle bir organizasyon yapmaya karar verdiniz?
Anneler biliyorsunuz başımızın tacıdır. Bizim için kutsaldır. Gelecek nesillerimiz için güzel yetişmesi için. Biz de bunu önem verdiğimiz, ben de bir anne olduğum için böyle bir organizasyonda ben de olmak istedim ve çok mutlu oldum. Anneler Günü'nde çoğu üründe %25, %35'e varan indirimlerimiz var mağazamızda. Genel olarak Siemens özel kampanyalar yapıyor. Özel günleri hiçbir zaman es geçmiyor. Ankastre setlerimizde 3 al 2 öde kampanyası var. Belirli setlerde işte 5000 TL indirim var. İkili alımlarda yine 3500 TL indirimimiz devam ediyor. Genel olarak da Anneler Günü'nde özel sadece bu hafta geçerli olan indirimlerimiz de var. Sürpriz indirimler de var. XL dolaplarda yine süpürgelerde indirim var. Süpürge ihtiyacı olan, dolap almak isteyen müşterilerimize özel indirimlerimiz de var. Tabii mağazaya geldiğinizde mağazanın kendine özel, hiçbir şubesinde olmayan Türkiye genelinde özel indirimleri de var.
Şimdi bugün hanımlar, annelerimiz burada kahve makinesini deneyimliyorlar.
Evet.
Bir taraftan da fırının aslında pişirme durumunu deneyimliyorlar aynı zamanda.
Aynen.
Siz neler söylersiniz özellikleriyle ilgili bunlarla ilgili?
Şimdi fırınlarımızda Siemens marka zaten belli bir marka. Bunu bilen belli bir müşterisi var, seviyesi var. Pişirdi pişirmedi dertleri yok. Ucuz mal alacak kadar zengin değilsin. Damak zevki çok önemli. Aldığın bir ürünün lezzeti. Şimdi poğaçalarınız o kadar harika olmuş. Belki farklı bir fırında yapsaydık bu kadar lezzetli olmayacaktı. Gayet güzel lezzetli pişirecekler, yiyecekler. Evet.
Aynı zamanda kahve makinemizden de kahvelerini içecekler.
Evet. Kahve. Şimdi genel olarak gençlerde kahve alışkanlığı daha çok var. Belli bir kesimlerde çay alışkanlığı var ama genel olarak artık gençler kahve makinesinde kahve içmeyi daha çok seviyor. Özel gidip kendileri almıyor vesaire, kahve makineleri evde şimdi artık çay yerine kahve içiliyor.
Evet, aslında
Onlarda da %25'e varan indirim var.
evin demirbaşı oldu artık kahve makinesi.
Demirbaşı oldu. Artık gençler kahvesiz durmuyorlar. Siemens ailesi olarak bütün annelerimizin Anneler Günü kutluyoruz. Anneler Günü'ne özel bu kampanyamızda da tüm müşterilerimizi mağazamıza bekliyoruz.
Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz.
Annedir yüreği fazla dayanamaz.
Evet değerli izleyiciler, şu anda bir anne var yanımda. Tabii ki anne olmak paha biçilmez bir duygu. Bunu yaşayanlar anlıyor illaki. Peki bu özel günde hatırlanmak, bugünü böyle güzel yaşamak sizin için ne ifade ediyor?
Annelik zaten çok özel, çok güzel bir duygu. Herkese Rabbim nasip etsin olmak isteyen. Yani annelerimizi, kendi annelerimizi de hatırlamak, kendi büyüklerimizin de yanında olmak, bir anne olarak o duyguya sahip olmak çok güzel.
Siemens ürünlerinden de çok memnunum. Gerçekten çok memnunum.
Değil mi? Elinizde de görüyorum şu anda Siemens'in kahvesini içiyorsunuz.
Evet. Evet, kahvede marifet değilmiş. Gerçekten makinedaymış. Gerçekten insana bir özel hissettiriyor kendisini.
İyi ki anneyim dediniz mi?
Ay, iyi ki anneyim. Anneler günü güzel ama her çocuk bir ayrı bir problem olabiliyor.
Zor aynı zamanda, meşakkatli iş.
Gerçekten çok zor.
Bu kahve size güzel bir yorgunluk attırsın o zaman en azından.
İnşallah, inşallah.
Bir anne olarak.
Çok mutlu oldum. Yani güzel hissettirdi kendimizi. Her şeyi deneyip almak çok güzel yani. Mutlu eder insanı.